Şimdi senaryomuzu oluşturarak devam edelim arkadaşlar. Ee, burada obje, objelerimizi hemen e, bilindik koordinatı, yani e, ben bir L enter yapıp sıfır virgül sıfıra e, objemi şu şekilde e, bir merkez belirliyorum arkadaşlar. Şu an sıfır virgül sıfır kullanacak şekilde. Hemen şuradan bakın M enter yapıyorum. Şu şekilde merkezden tutuyorum arkadaşlar. Objemi bilinen e, şu şekilde bilinen sıfır virgül sıfır merkezine yerleştirdim. Şimdi tabi o L'yi silmeyelim, lazım olabilir. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Ee, objelerimiz için e, hemen bir grup oluşturalım. Grup. Nasıl? E, grup toolbar'ını çağıralım. Yeni grup oluşturmak için arkadaşlar önce name. Birinci ismi bir olsun. Birinci grubun ismi, yani birinci parçanın ismi bir. Seçtim. Sağ tıkladım. Enter yaptım. Bakın grup içerisinde bir oluşturuldu. Tekrar ediyorum. Name, N enter yapıyorum arkadaşlar. Ee, ismini iki veriyorum. İsmi iki. Seçtim. Sağ tıkladım. Enter yaptım arkadaşlar. İkinci parçada, ikinci grubumda oluştu. Şimdi burada dikkat etmem gereken şu. Ee, parçamın yine bakın e, sıfır virgül sıfırda şu an bu parçam kaçta? Ee, hemen ona bakalım arkadaşlar. Parçamın e, Dimension Ordinate kısmından şu şekilde tekrardan Object Snap'leri çağırıyorum. Merkezi tutmam lazım. Şu şekilde bakın parçanın merkezi burada arkadaşlar. X elli beşte. Y kaçtı arkadaşlar? Hemen Y'yi de bulalım. Tekrar merkez tutacağız. Şu şekilde Y de tabii ki X eksenin üzerinde olduğu için sıfırda. Ya da ne yapıyorduk? I D, I D Enter yapıyorduk arkadaşlar. Şu şekilde merkez tutmak istiyoruz. Bakın şu şekilde I D X elli beş Y şu şekilde sıfır Z sıfır arkadaşlar. Peki. Bu bizim için önemli bir bilgi. Çünkü hareket ettirme esnasında bunları kullanacağız. Burada tabii şunu da hemen gösterelim. Ee, I D yapalım.
Şuradan hemen e, I D yaptık arkadaşlar. Çemberin merkezine seçtik. sıfıra sıfır olduğunu gördük. Peki. Şimdi gelelim e, senaryomuzu oluşturmaya. Hemen Notepad'i çağırıyoruz arkadaşlar. Yani aslında text dosyasını çağırıyoruz. Burada hemen oluşturuyoruz. Önce rotate ile başlayalım. Objemiz önce dönsün. bir. Hangi objemiz? G. Grup içerisindeki birinci objemiz. Grup içerisindeki birinci objemiz nerede dönecek? sıfır virgül sıfırda dönecek arkadaşlar. Z'de herhangi bir hareket yok. Yani iş yukarı aşağı hareket etmeyecek. sıfır virgül sıfırda döndü. Kaç derece dönecek arkadaşlar? Örneğin ee, on derece. Pozitif yönde on derece. Peki. Şu şekilde gösterdik. Ee, şimdi gelelim rotate. İkinci. G iki. Bu nerede arkadaşlar? Bu elli beş virgül sıfırda. Peki. Şimdi dönmeye başladı. Dönmeye başladı. Hareket etmesi lazım. Yani move. Move. Peki hangisi hareket edecek? G. G'nin içerisindeki bir. Peki e, arada boşluk bırakmamız lazım G birden sonra. Nereden nereye hareket edecek arkadaşlar? sıfır virgül sıfırdan birinci P, yani bize noktayı verdiğimizde M enter yaptınız. Bizden ne isteyecek? First point. sıfır virgül sıfır. En, devam ettiniz. Bir first point'i verdikten sonra second point. Yani örneğin on santim ileriye kaysın. Ee, on virgül sıfır. Çünkü Y'de hareket yok. Peki. Tekrar devam edelim. Bu esnada e, G iki grubun ikinci objesi ne yapacak? O da hareket edecek. Move. Bakın move. G iki. Peki bu ne yapacak arkadaşlar? Bu da elli beş virgül sıfırdaydı. Örneğin on santimde bu gelsin. kırk beş. Öyle değil mi? kırk beş virgül sıfıra gelecek. Bakın elli beş virgül sıfırdan kırk beş virgül sıfıra gelecek. Bunu bir deneyelim arkadaşlar hemen. Bakın şu an e, senaryomuza bakıyoruz. Rotate döndür birinci grup, grubun birinci elemanını. Sıfırdan başla. sıfır virgül sıfırdan başla on derece döndür. Şimdi e, bu e, birinci obje döndü bakın. Birinci obje döndü. İkinci objenin şeyini unuttuk hemen şurada. Bakın elli beşten kaça dönecek? Eksi on derece. Çünkü biri sağa döndüğünde öbürü sola dönmüş olacak. Şimdi tekrar edelim arkadaşlar. Move, rotate tamam. Rotate tamam. Rot, e, birinci obje için rotate tamam. İkinci obje, obje için rotate tamam. Birinci obje için hareket tamam. İkinci obje için hareket tamam. O zaman bir R script Yani senaryoyu oluşturalım. Nereye oluşturalım arkadaşlar? Kaydet diyelim. Masa üstümüzde şurada daha önce modellediğimiz dişlinin içine ne diyeceğiz? Vida ve somun senaryo ile animasyon. Şu şekilde tabi uzantısı ne olacak? Senaryo yani S C R. Kaydet dediğimizde arkadaşlar dişlinin içine gitmiş oldu. Hemen şimdi bakın ee, dişli dosyamızı çağıralım. Şimdi kaydettiğimiz senaryomuzu çağırarak arkadaşlar ee, hemen objemizin hareketine bakalım. Hatalı yerlerimiz varsa hemen düzeltelim. S C R script yani senaryoyu çağırıyorum arkadaşlar. Vida ve somun senaryosu ile animasyonu seçtim. Evet. Burada e, şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Burada rotate yaptığımız için e, obje e, top'tan bakıyormuş gibi, yani e, artı on yönünde e, yukarıdan bakıyormuş gibi döndü. Aynı şekilde e, hareket tamam, yani hareket oluştu. E, onar birim ileriye hareket ettiler. Yalnız şöyle bir hatamız oldu. Objemiz e, tepeden e, bakılmışçasına hareket etti. Hemen bunu düzeltelim arkadaşlar. Şimdi C T R L Z yapalım. Bakın şu şekilde yapmamız gereken e, üç D row enter yapıp arkadaşlar şu şekilde şu şekilde objemizi e, objemizi seçtik. Bir hareket noktası vereceğiz. Şu şekilde arkadaşlar şuradan şu şekilde. Yani bunu şu şekilde havaya dikeceğiz. Şöyle doksan derece yaptığımızda arkadaşlar şu şekilde objemiz havaya dikilmiş oldu. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken ne var? Ee, hareket e, vermesi, hareket etmesi gereken eksen y ekseni değil artık. Ne oldu? Ee, şey x ekseni değil artık z ekseni oldu. Hemen bunu düzenlememiz lazım. Hemen şöyle oldu yani. Birinci parçanın sıfıra sıfıra aynı. İkinci parça elli beşteydi. Bu elli beş ne oldu arkadaşlar? Ee, z eksenine kaydı. Yani şöyle objemize View menüsünden üç D Views'ten top'tan baktığımızda arkadaşlar şu şekilde bakın. Objemiz şu şekilde tepeden gözüküyor. Hemen şu şekilde Shift tekerlekle şu fazlalıklardan bir kurtulalım hemen.
Shift tekerlekle bakın şu şekilde görebiliriz. Peki şimdi tekrardan bir düzenleme yapacağız. Senaryomuzu açıyoruz. Rotate doğru G bir. Burada ne olacak arkadaşlar? Bir de Z ekseni gelmiş olacak. Yani X ekseni, Y ekseni, Z ekseni on derece dönecek. Doğru. Bu sıfır olduğu için değişme yok. Merkez on. Yani merkez sıfıra sıfır on derece dönecek. Şimdi şuna bakalım. Burası değişmesi lazım. Yani şöyle olacak. Burasının merkezi ne olacak arkadaşlar? Burasının merkezi sıfır virgül e, Y de sıfır. Evet, Y de sıfır. Şu şekilde X sıfır, Y sıfır, Z ise elli beşte olacak şekilde e, dönecek arkadaşlar. Peki move dedik. Move da hareketi de arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hareket tabii ne olacak bu sefer? Ee, X'te hareket yok. Y'de hareket yok. Öyle değil mi? Yani X'te, X'te şu şekilde bakın. sıfır virgül sıfırdan bakın sıfır virgül sıfırdan sıfır virgül sıfırdan sıfır virgül sıfır sıfır beşe gitsin. Yani bir beş santimlik yukarıya doğru bakın. beş santim yukarıya doğru hareket edecek. Aynı şekilde şunu da düzenleyelim. Şimdi bu ne olacak? sıfır virgül sıfırdan öyle değil mi? sıfır virgül sıfır elli beşten sıfır virgül sıfır elli beşten nereye gidecek arkadaşlar? sıfır virgül sıfır virgül şekilde kırk beşe ya da elliye diyelim. beşer santim hareket etsin. Tekrar burayı kaydedelim arkadaşlar. Bir daha bir kontrol edelim. Hatamız varsa hemen düzeltelim. Kaydettik. Tekrardan S C R yapıyorum. Senaryoyu çağırıyorum. Open dedim arkadaşlar. Şu şekilde evet. Tekrardan Enter yaptım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. C T R L Z yapalım arkadaşlar. Tekrar S C R yapıyorum. Şu şekilde senaryomu tekrar çağırıyorum arkadaşlar. Bakın aşağıya doğru ne yaptı? Tekrar mouse'umuzun e, shift tekerleğiyle şu şekilde bakın aşağıya doğru hem döndüğünü hem hareket ettiğini görmüş olduk arkadaşlar. Tekrar bir daha deneyelim. Tabi burada son halini, başlangıç halini geri almamız lazım. Ee, tekrardan bir e, isterseniz şuradan bir I D kontrolü yapabiliriz. I D diyelim. Merkezimiz sıfır sıfır sıfır. Evet. Tekrardan I D diyelim arkadaşlar. Şurada hemen e, merkezi yakalayalım şuradan. Şu şekilde. Bu da ne oldu? Bakın sıfır sıfır elli beş oldu arkadaşlar. E, bu sıfırdan beşe çıkacak. Bu elli beşten elliye inecek. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar çağıralım.
Tabi biraz dönme açısıyla oynayalım bu sefer. Örneğin on dereceydi. Bunu daha belirgin hale getirelim arkadaşlar. Şöyle yirmi otuz derece falan yapalım. otuz derece olsun. Daha belirgin hale gelsin. Ee, tekrar kaydedelim. Bu şekilde S C R yapıyoruz arkadaşlar. Çağırıyoruz. Tekrardan open dediğimizde bakın şu şekilde dönerek aşağıya indiğini görüyoruz. Tekrar bir enter yapalım. Bakın bu şekilde. Tabii şimdi artık e, enter yapmaya devam ettiğimiz için arkadaşlar e, başlangıç noktası kaydığından dolayı hata verecek. Onun için şöyle yapabiliriz. Hemen şu düzeltmemizi yapalım. Şu şekilde. Evet. Burada şöyle yapabiliriz. Yani e, hareket hareket ettirmeye devam etmemiz lazım. Yani şöyle söyleyelim. Ee, bu onar derecelik dönmeye devam etsin arkadaşlar. onar derecelik dönmeye devam etsin. E, bu arada videomuz e, on dakikayı geçti arkadaşlar. Hemen e, bu videoyu durduruyorum. Bir sonraki videoda devam edelim.